Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Haziran ayı boyunca çakra dengeleme çalışmasında yüzde elli indirim olacak. Ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Bugünkü şifa çalışmamız çakralarla ilgili olacak. Hangi çakranın dengelenmeye ihtiyacı var? Açılımın sonunda bunu belirleyeceğiz ve yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlar için de şifa çalışması yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde başarı meleği geldi. Başarı, hedeflere ulaşma, odaklanma ve kaygı kartıyla ermiş. Kartı beraber geldi. Şimdi genel olarak günün enerjisinde daha çok kendine odaklandığı, kendi içindeki güce odaklandığı bir sürecin içerisinden geçiyor diyebiliriz. Daha çok böyle iş hayatında olabilir, kariyerle ilgili olabilir, parasal konular ya da eğitim hayatıyla ilgili olabilir. Ee, başarı elde etmek istediği, hedeflerine ulaşabilmek adına neler yapması gerektiğini değerlendirdiği bir sürecin içerisinden geçiyor. Bir taraftan kendi içindeki ışığı yavaş yavaş tanımaya başlayan, kendi işin içindeki o ışıkla beraber hareket etmek isteyen bir enerjiyken diğer taraftan da kaygıları da onu zorluyor diyebiliriz. E, buradaki genel enerjiye baktığımızda aslında e, zorlandığı süreçle beraber, kaygılarının artmasıyla beraber hedeflerine ulaşabilmek adına kendi karanlık taraflarını, o kaygının oluşmasına sebep olan e, duyguların, inançların, durumların, travmaların neler olduğunu fark etmeye başladığı bir sürecin içerisinde olduğunu bize gösteriyor. Genel olarak güzel bir enerji var. Kişinin kendi içindeki ışığı görebilmesi adına biraz yalnız kalması, biraz kendine odaklanması ve genel olarak da duygularını değerlendirerek e, o duyguların onda neden olduğunu ve nasıl şifalandırması gerektiğini fark ettiği ve bilgeleştiği bir süreç diyor bize. Takdir etmek, duraklamak, dersler, habersiz, iyileşme, doğurganlık ve kontrol. Şimdi biraz önce dediğim gibi aslında kendi içine çekildiği bir sürecin içerisinde biraz yalnızlık enerjisi var. Ama buradaki yalnızlık biraz böyle işte kendimi insanlardan soyutlayayım, hiçbir şeyden e, zevk almıyorum gibi bir yalnızlık değil. Burada daha çok kendi potansiyelimi görebilmek için, e, enerjimi tek bir alana yöneltebilmem için biraz yalnız kalmam, e, sessiz kalmam gerekiyor dediği bir durumun içerisinde. E, özellikle buradaki enerji gerçekten çok ciddi bir başarı elde etme isteği içerisinde. Çünkü bu başarı onun kendi alanındaki iyileşmeyi ortaya çıkaracak diyebiliriz. Şimdi aldatmaca kartıyla beraber maske, yanılsama, ikiyüzlülük, yüzeysel olanın ötesine bak der. Şimdi bu noktadan bu zamana kadar birçok kez konuştuğumuz gibi birçok insan kendini tanımadığı için, kendini tanımak adına harekete, eyleme geçmediği için kendiyle ilgili düşüncelerini doğru kabul eder. Cümleyi hemen toparlıyorum. Yani bu zamana kadar işte insanlar ona ne söylediyse, bakım veren, ebeveyni, çevresi, toplum, okul, edindiği tecrübeler, yaşadığı şeyler, ona ne öğrettiyse, ne söylediyse daha doğrusu onları kabul eder. Sen başarısızsın denildiyse sürekli başarısız olduğunu, sen yeteneksizsin denildiyse yeteneksiz olduğunu kabul etmiş olabilir. Şimdi bu noktada artık kendinin bile farkında olmadığı, kendi içindeki o gücü görmesi için adımlar attığı bir sürecin içerisinde o maskeler tamamen ortadan kalkıyor. Kendini görmeye başladı. O yüzeysel olanın ötesine bakmaya başladığı bir sürecin içerisinde. Birçok kez de aktarıyorum ya, burada da söyledim. Genel olarak kendinizle ilgili yapacağınız en basit şeylerden biri bir kağıt kalem alın. Kendinizle ilgili duygu ve düşüncelerinizi yazın. İyi yönlerinizi yazın. Size göre kötü yönlerinizi yazın. Kim söylerdi bunu düşünün. İşte örnek veriyorum, beceriksizsin deniyor. Yani mesela ne dersiniz? Benim el becerim yok. Şimdi düşünün, kim diyordu size? İlk kim dedi el becerinizin olmadığını, ne yaşadınız? İşte örnek veriyorum, çocuksunuzdur, bir Lego bir şey oynuyorsunuzdur. İşte bir şey yapamamışsınızdır. Ya sen çok beceriksizsin demiştir ebeveynlerinizden biri. E, ya da bir şey yaparken çok zorlanmışsınızdır. Okul hayatınızda bazı alanlarda çok zorlanmışsınızdır. E, ve o süreçlerde size, size e, etiketlemişlerdir. İşte sen başarısızsın, işte sen Türkçeden anlarsın, sen sayısaldan anlamazsın. Sen sözelden anlarsın, sayısaldan anlamazsın. Ya da sayısaldan anlarsın, sözelden anlamazsın. Şimdi böyle sürekli telkin e, yapıldığında kişi bunları gerçek ve doğru kabul eder. Ve bir noktadan sonra artık o kalıplaşmadan sonra kişi kendini de böyle görür ve sorgulamaz. Yani demez ki, e, örnek veriyorum el becerisiyle ilgili. Ya tamam işte belki Lego'da el becerim yok ama belki ben resmin, resim yapmanın e, üzerine gidersem, resim çalışırsam ya da resim yaparsam bu alanı geliştirebilirim. Ya da işte e, örgüde yeteneğim vardır, işte bilmem ne de yeteneğim vardır. E, olup olmadığını bile sorgulamaz. Çünkü kalıp halinde der ki evet bende bu var. Özgüven de bu şekilde oluşur. Baktığınızda özgüven de sizin kendinizle ilgili inançlarınızdır. E, o inançlar nereden gelir? Düşüncelerdir. Bu düşünceler nereden gelir? E, yaşadığınız alandan, annenizden, babanızdan, çevrenizin size söylediği şeylerden, küçük küçük yaşadığınız deneyimlerle beraber onların da söylediği o e, pekiştirici şeylerle beraber bir noktadan sonra, sonra bunları kabule geçersiniz ve doğru olduğunu düşünürsünüz.
Özgüven inançtır. Kendinizle ilgili oluşturduğunuz düşüncelerdir ve düşünceler her zaman, her zaman değişebilir. O yüzden bir kişi kendi içinde ben özgüvensizim diyorsa durmalı. Orada kendiyle ilgili söylediği şeyler ya da özgüvensiz olduğunuzu düşünmenize sebep olan durumlar neyse onlara bakarak bunları bana kim söylemişti, ben hangi tecrübelerde bunları onayladım diyerek bu alanlara bakmak çok çok kıymetli. Bunun dışında işte diyelim ki sosyal bir fobiniz var. Örnek olarak işte evden çıkmak çok tercih eden bir değilsiniz. Dışarı çıktığınızda sanki herkesin size baktığını düşünüyorsunuz. Sürekli sizinle ilgilenildiğini düşünüyorsunuz. Ya da küçücük bir hata yaparsam işte utanç duyacağımı, işte alay konusu olacağınızı düşünüyorsunuz gibi gibi. Şimdi bu alanlarla ilgili baktığınızda kişiler genellikle ne yapar? Daha az dışarı çıkmaya başlar. Daha az görünür olmak, daha çok kontrolcü enerjide kalmayı tercih eder. Şimdi bir bakıma kendini korumaya alır ama bu önlemler aslında kişinin o sorununu çözmek için değildir. Sadece o alanı hafifletmek adına aldığı önlemlerdir ama aslında işe yaramayan önlemlerdir. Ne yapmak gerekir? Neden bunu hissediyorum? Neden herkesin bana bak bakacağını hissediyorum? Aslında baktığınızda hayat akışında dışarı çıktığınızda herkes kendi hayatıyla ilgilenir. Ee, ya da herhangi bir kişinin size bakıyor olması o an gözünün dalıyor olmasına, dalıyor olmasından kaynaklı olabilir. Sizi birine benzetmiş olabilir. Belki de içinden siz ya beni hiç beğenmedi, ben ne kadar işte saçım mı kötü acaba, işte şuram mı kötü diye siz düşünürken belki de karşınızdaki kişi ne kadar güzel giyindiğinizde ya da saçınızın ne kadar güzel olduğunu düşünüyor olabilir. Yani burada e, sizin bu inançlarınız ya da özgüvenle ilgili yaşadığınız ya da bu tarz konuların hepsiyle ilgili yaşadığınız şeylerin kendi düşüncelerinizden, kabul ettiğiniz düşüncelerden kaynaklı olduğunu, gerçek olmama ihtimallerinin çok çok yüksek olduğunu ve bunları değiştirip dönüştürebilecek güçte olduğunuzu da lütfen unutmayın. Özellikle özgüvensizim. Çünkü bu aralar nedense çalışma yaptığımız arkadaşlarda çok fazla gelmeye başladı özgüvenle ilgili çalışmalar. Ee, tabii ki önceden de yapıyorduk bu çalışmaları ama bu kadar fazla özgüvenle ilgili sorunlar e, aktarılmıyordu. Yani artık öyle bir e, şeyin içerisine geldik ki haftanın belki de haftada üç kez bir özgüven çalışması yapıyoruz. Özgüvenle ilgili alttaki inançlara bakıyoruz. Bu biraz sosyal e, medyadan da kaynaklı sanırım. O da biraz tetikliyor gibi görünüyor. E, o yüzden lütfen kendi alanınıza bakın. Kendinize özgüvensiz hissetmenize sebep olan şeyler ne? Bunlar doğru mu? Bakın, özgüveni etkileyen, tetikleyen birçok şeyin e, doğru olmadığını çalışmaların e, ilerleyen zamanlarında görüyoruz. E, aslında insanlar ne kadar kendilerini yetersizmiş gibi görseler de çalışmalardan sonra ne kadar yeterli olduklarını, sadece onların kendileriyle ilgili negatif düşüncelerini E, yansıttığını bu durumun görüyoruz. Yoksa o durumun gerçek olmadığını zaten kişiler görüyor. Ve o düşünceler de o içinizde konuşan o negatif konuşmaları yapan siz gibi düşünüyorsunuz ya, onlar siz değilsiniz. Size bakım veren, sizinle daha çok vakit geçiren, kontrolcü olan, narsist olan, bencil olan, herhangi böyle birilerinin sürekli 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 telkinlerle, hetero telkinlerle size bunları işlemesinden kaynaklı onların sesi, kendi sesiniz olarak kabul etmeyin. Negatif hiçbir şey kabul etmeyin. Değiştirip dönüştürmeye niyet edin. Çok konuştum, değil mi? Burada da böyle bir durum var. Ee, bu yüzden birazcık daha böyle kendi içindeki durumu, enerjiyi, gücü görmeye odaklı olduğu bir süreçte. Dersler, habersiz ve doğurganlık. Şimdi burada ciddi bir farkındalığa doğru e, hareket ediyor diyebiliriz. Şimdi özellikle burada öyle bir enerji var ki bu zamana kadar egosu çok yüksek biri olabilir. E, ego ile ilgili de konuştuk biliyorsunuz. Egosu yüksek dediğimizde ya da ego ile ilgili sorunları var dediğimizde şimdi e, dengeyi sağlayamadığı takdirde bir uçta olursa çok yüksek bir ego ile beraber e, bunu negatifte kullanabilir. Ya da ego ile ilgili yine sorunları var ve negatife doğru yakınsa, denge yine yoksa orada da egodan kaynaklı çok fazla vermek, işte ben veriyorum, verdikçe kabul edilirim gibi inançların olduğunu fark etmek çok kıymetli. Burada aslında yaşadığı birçok şeyde aslında egodan kaynaklı bunları yaşadığının farkına vardığı bir sürecin içerisinde ve bu alanları değiştirip dönüştürmek istiyor. Çok net bir şekilde burada şifayı istiyor ama şifayı isterken de kontrolü elden bırakmak istemiyor. Yani durumları kontrol etmek istiyor. Kontrolün her zaman onda olmasını istiyor. Bu biraz e, kırılması gereken bir şey. Yani çok böyle harika bir pozitiflik var diyemem. Ama en azından bu alanın değişip dönüşüp e, kendi içindeki gücü daha net ortaya çıkarma isteği var. Kaygıları geride bırakmak istiyor. Ama tam olarak da kendini şifaya açmış diyemeyiz. Hala biraz da olsa kontrolcülük devam ediyor. Şimdi ayrıntılı olarak bakalım. Şimdi bugün iş hayatında neler olabilir? Sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler olabilir? Kendinizle ilgili genel değiştirmek, dönüştürmek ya da ya benim şu alanda sıkıntım var diyorsanız bununla ilgili öncelikle bir yazın. Ne düşünüyorsunuz? Ee, bu düşünceler, kendinizle ilgili bu düşünceler size mi ait? Kim en çok bunu söylüyordu? Bunun doğru olup olmadığını daha önce kaç kez tecrübe ettiniz? Tecrübeleriniz nelerdi? Tam tersi olabilmesi adına hangi adımlar attınız? Bir sorgulayın, emin olun. Orada e, birçok şeyi göreceksiniz.
Şimdi bazen arkadaşlar kızıyor, hep anne baba mı bilmem ne mi? Ya sıfır yedi yaş öyle bir alan ki e, teta frekansında olunan bir süreç. Şimdi bunu, bu ne demek? Bildiğiniz o eskiden, <laughs> şimdi belki çok genç arkadaşlar varsa garip gelecek ama teyplerdeki o boş kasetlere e, ses kaydı almak gibi düşünün ya da herhangi bir şeye ses kaydı almak gibi düşünün. sıfır altı sıfır yedi e, çocukların sünger gibi her şeyi çektiği, e, otorite figürlerinin onlara ne aktarıyorsa doğru olarak kabul ettiği süreçler. O yüzden çok çok kıymetli. Ee, orada bakım veren anne, baba, işte varsa anne baba, yoksa ona bakan birileri varsa onlar, e, kimse oradaki çocukla daha çok vakit geçiren, e, daha çok çocuğun üstünde etkisi olan kişiler, onların inançlarını alır çocuk. Tabii ki de ilerleyen süreçlerde değiştirebilir. Biz nasıl değiştiriyorsak bir şeyleri farkına varabilmek önemli. Ama şöyle söyleyeyim, hayattaki en önemli isteklerimden biri, şimdi dokuz yaşında bir oğlum var ve bu süreci o kadar güzel ilerletmek istiyorum ki, çünkü benim gibi bir anneye, yani spiritüel alana ilgi duyan, bu alanda olan bir anneyi seçtiyse demek ki bu alandan destek alıp rehberlik almak adına beni seçmiştir. Böyle bir ruh olduğu için beni seçmiştir. Herkes kendi alanına göre değişir bu durum. Şimdi burada ben işte şu an otuz beş yaşındayım. yirmi sekiz yaşından beri bu alanın içerisindeyim. yirmi sekiz yılın e, birikimini <laughs> hala toparlayıp şifalandırmaya çalışıyorum ki birçok e, sistemi e, öğreticilik seviyesindeyim. Ama oradan oraya, oradan oraya, o alttan başka bir şey, oradan başka bir şey, sürekli hep de devam edeceğini bildiğim, hayat boyu devam edeceğini bildiğim bir alan. Ama şimdi biz anne baba olarak e, çocuklara o sıfır yedide güzel şeyleri aktarabilirsek, pozitifi aktarabilirsek eğer, ya da illa sıfır yedi olarak da demiyorum, sıfır yedide bu bilinçteyseniz müthiş ötesi bir şey. Ama e, yani çocukların zaten işte belki on üç, on dört yaşı, on beş yaşı o süreçlere kadar da yine bir şeyleri değiştirip dönüştürebilecek e, artılar katabilirsiniz hayatına. E, burada boş bir özgüven, boş bir egodan bahsetmiyorum. Hadi alkış, sen her şeyi yaparsın, müthişsinlerden bahsetmiyorum. Doğru düşünmeyi, her söyleneni direkt kabul etmemeyi, güzel bir şekilde sorgulamayı ve bu hayatının direksiyonunda kendisinin olduğunu, her zaman, her koşulda, her şeyi değiştirebilecek güçlü olduğunu bilmesi gerekiyor çocuklar. Bunu bildikleri noktada her şeyi değiştirebilirler hayatlarında. O yüzden biz de kendi alanımızda bunu yapabiliriz. Ee, birçok arkadaşım kızıyor, annelere babalara şey yapıyorsun. Ya ben kendim de anneyim. Yani birçok şeyi kendi tek başına üstlenmiş bir anneyim. Ee, yani bundan hiç de şeylik de duymuyorum. Çok da mutluyum. Ve burada ben işte annelere laf söylediğimde anneleri kötülemek adına söylemiyorum. Harika anneler var. Annelik duygusu doğurmakla bilmem neyle olmuyor. İçte o duygunun olması yeterli.
Ama anneliğin ne olduğunu bilmeyen de bir sürü insan var. Onların da sınavı bu. Onların da tekamül yolculuğundaki yolu bu. Kınayarak söylemiyorum ama e, körü körüne kutsallaştırıp bir şeyleri gitmemek gerekiyor. Böyle giderseniz bu da sizin tercihiniz. Ama o zaman kutsallaştırdığınız her şeyle tek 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 böyle sınanırsınız. Devam edelim. Niye bu kadar yükseldim bilmiyorum. Bakın ermiş kartı tekrar geldi. Ee, şimdi anneyseniz eğer, yani babalar da aynı şekilde ama anneler daha da böyle çocukların üzerinde etkili. Özellikle gü- güvenme, güvenme ikili ilişkilerle ilgili. O yüzden daha da böyle farkındalığınızı artırın lütfen. Ne kadar mutlu bir hayatınız olursa çocuğunuza da öyle bir hayatın olduğunu gösterip öyle bir hayat yaşamasına vesile olursunuz. Ermiş para ikilisi ve kupa ikilisi geldi. İş hayatında evet daha çok böyle hedefe kilitlendiği bir sürecin içerisinde biraz önce dediğim gibi kendi içindeki ışığa yöneldiği, biraz yalnızlık hissediyor olabilir ama kendiyle ilgilendiği bir süreçten geçiyor. Dengesini bulmaya çalıştığı bir sürecin içerisinde çok fazla ikilemi var. Para ikilisi ve kupa ikilisi beraber geldi. E, para ikilisi dengeye gelememekten bahseder. Para konusunda bir o tarafa bir bu tarafa gidiyor olabilir. E, burada dengeyi bulmaya çalıştığı, oradaki o ince çizgiyi, o ince dengeyi bulmaya çalıştığı bir sürecin içerisinde olarak geliyor. Kupa ikilisi ile beraber burada aslında gerçekten iş hayatında aşkla, sevgiyle yaptığı bir iş olabilir. Biraz da böyle hayal kırıklığını e, anımsattı. Şimdi buradaki resmediliş e, klasik tarot'takinden daha farklı. Burada birazcık daha böyle bir e, özlem, biraz kırgınlık, biraz kavuşamamanın verdiği bir hüzün e, enerjisi de veriyor, e, bize aktarıyor. Ama e, burada ne kadar e, kaygılansa da, zorlansa da, sıkıntı olabileceğini düşünse de ciddi şekilde başarıya kilitlenmiş durumda diyebiliriz. Burası güzel geldi. Şimdi sizinle ilişkisinde neler olabilir? Kılıç ası, para dokuzlusu ve kupa ası geldi. Şimdi başlangıç enerjisi genel olarak çok yüksek diyebiliriz. Kılıç asıyla beraber açık konuşmayla aramızdaki problemleri çözme isteği içerisinde daha samimi, daha sakin, daha böyle sevgi dolu bir başlangıç yapma isteği içerisinde olabilir. Ee, buradaki para dokuzlusuyla beraber şimdi aslında ne kadar bağ kurmak istese de bir taraftan da bağ kurmak istemeyen bir yapısı var. Yani bu ne demek? Aslında e, sizinle bir ilişkinin içerisinde olmak ya da herhangi biriyle ilişki içerisinde olmak istiyor olabilir ama diğer taraftan da çok fazla böyle kendi özgürlük e, alanına, kendi sınırlarına, e, sınırlarının aşılmasını çok da tercih etmiyor diyebiliriz. Yani evet güzel bir beraberliğimiz olabilir ama yani birbirimizi darlamayalım, birbirimizi sıkmayalım, zorlamayalım birbirimizi de de bir e, durumun içerisinde. Genel olarak yani hayatının birçok alanında da yalnızlık korkusu da olabilir ama şu anki enerjide daha da çok kendi alanında kalmayı tercih eden biri. Çok fazla o alandan çıkmayı tercih etmiyor diyebiliriz. Şimdi aile hayatında neler olabilir?
Değnek altılısı, kupa altılısı ve aşıklar kartı geldi. Ee, şimdi buradaki enerjiye baktığımızda çocukluğu ile ilgili bazı şeyleri daha net değerlendirmeye başladığı bir sürecin içerisinde olabilir. Çocukluğuna karşı çok ciddi bir özlem duygusu olabilir. E, Aşıklar kartı ile beraber burada genel olarak e, aile içerisindeki aşk, sevgi konuları ön planda olabilir. E, burada özellikle akmayan bir sevgi varsa işte hem parasal zorluklar yaşanmış olabilir hem de değer konuları ile ilgili çok böyle istediğini alamamış biri olabilir aklınızdaki kişi. Bu alanı elde ettiği başarılarla ortadan kaldırmak istiyor. Yani burada işte ben iş hayatında başarılı olursam, ben işte parasal konularda başarılı olursam e, orada hak ettiğim sevgiyi, ilgiyi, onayı, onayı, en çok da burada onay var, onay isteği var çünkü onay alma isteği alırım dediği bir durumun içinde. Şimdi onun hayatında bunlar oluyor. Sizin hayatınızda neler olabilir? Bunlara bakalım. Merak kartı, içsel yolculuk, kendini keşfetme, kişisel yolculuk ve gelişim dedi. Değnek dörtlüsüyle beraber. Şimdi günün enerjisinde daha çok yeni arkadaşlıklar kurma isteği içerisinde olabilirsiniz. Ee, yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar, güzel, eğlenceli bir gün geçirme isteği içerisinde olabilirsiniz. Genel olarak baktığımızda aslında daha mutlu, huzurlu ve güzel bir hayat isteği içerisinde olduğunuz bize söyleniyor. Ama burada biraz şey de var. İlişkilerde tamamlanmayla ilgili. Yani bir ilişkiye başlıyor olabilirsiniz. İlişkinin devamı gelmiyor olabilir. Hep bir yarım kalmışlık ya da hep yarım kalabileceğiniz durumlardaki kişileri hayatınıza alıyor ya da çekiyor olabilirsiniz. Hep bir eksik hissetme, resmiyete geçmekle ilgili bazı sorunlar gibi gibi şeylerle karşı karşıya kalıyor olabilirsiniz. Bunların asıl kaynağını merak ettiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Yani içsel yolculuğunuzda işte hiç evlenmediyseniz ya da evlenmek isteyip de evlenmediyseniz ya da evlenemiyorsanız ben neden evlenemiyorum? Ya da işte bir beraberliğiniz oluyordur, çok iyi gidiyordur. Bir noktadan sonra resmiyete daha dökülme aşamasında her şey bozuluyordur. Yani burada ya bir şey var burada, biz tamam ben tamamlanamıyorum dediğiniz konuyu değerlendirmeye başladığınız, e, sorgulamaya başladığınız bir sürecin içerisindesiniz. E, burada kendi içinizde e, hem kendi gelişiminizle ilgili bunu sorguluyor olabilirsiniz. Hem de burada e, sizde akan atasal bir durum varsa bunu değerlendiriyor olabilirsiniz. Ki var olma ihtimali çok çok yüksek. Şimdi topluluk, kovalayan, kontrol, kış, red.
Kutsal alan, ruh ikizi, evet. İkili ilişkiler daha çok konunuz. Şimdi genel olarak hayatınıza aldığınız kişiler hep böyle kaçan enerjilerde olabilir. Hep kovalama isteği içerisinde olabilirsiniz. Ee, buradaki enerjiye baktığımızda topluluk, dostluk, aile, arkadaşlar. Ee, şimdi buradaki enerjiye baktığımızda hep böyle e, insanların onaylamadığı kişileri, yani topluluğunuzun, ailenizin, akrabalarınızın, işte e, arkadaşlarınızın çok da onaylamadığı tarzdaki kişilere çekiliyor olabilirsiniz. Hep kaçan ya da e, sizinle resmiyete biraz önce dediğimiz gibi işte ailenizle tanışmak istemeyen ya da işte arkadaşlarınızla çok görüşmek, tanışmak istemeyen, e, gerçek varlığınızın, bağlı olduğunuz topluluğun içerisinde olmak istemeyen kişileri hayatınıza çekiyor olabilirsiniz. Kaçan kişileri hayatınıza çekiyor olabilirsiniz. Şimdi buradaki sebebe bakmak, arkadaki duyguyu görmek çok çok kıymetli. Bunu sorguladığınız bir süreçte olabilirsiniz. Çok şey geldi. Yani sanki böyle bağıra bağıra şey diyor. Ee, yani atalarınızda birileri e, dışlanmış olabilir ya da e, birilerini dışlamış olabilir. Öyle söyleyeyim. Yani e, onaylanmamış bir beraberlik, kabul edilmemiş bir beraberlik. E, çünkü burada sanki ailenin içerisine girmekle ilgili sorun yaşıyor. Bir taraftan şimdi kaçan taraf sanki partnermiş gibi görünüyor olabilir ama diğer tarafta aslında girirse aile onu kabul etmeyeceği için kaçan bir partner olabilir. İşte örnek veriyorum, mezhep farklılığı vardır, işte bilmem ne farklılığı vardır, kültür farklılığı vardır, kabul edilmemiştir. İşte evlendiyse dışlanmıştır ya da e, işte hiç bu alana hiç girememiştir, asla kabul görmemiş birileri vardır atalarda. Bunların yansımasını yaşıyor olabilirsiniz. E, genel bir dışlanma durumu ikili ilişkilerde var. Çünkü burada dışlanan e, aslında içte de sizi dışlayan taraf olarak geliyor. Bilmiyorum burayı anlatabildim mi ama yani siz ne kadar e, onunla olmak isterken o sizi istemeyip kaçma durumuna geçiyor. Genel manada kaçmadan bahsediyorum. E, aslında baktığınızda e, ailenin içerisine girmek istediğinde ya da siz e, o ailenin içerisine sokmak istediğinizde o ailede bu kişiyi dışlayacak bir enerji de olabilir. Burada atasal bir durum var. Birçoğunuzda buna dikkat etmekte fayda var. Kontrol, kış ve kutsal alan. Ee, genel olarak siz de çok kontrolcü bir yapıda olabilirsiniz. Ee, sistem aslında diyor ki ben sana mesajları veriyorum. Duy. Yani gerçekten duymak istersen, durup kontrolü bırakırsan, genel olarak e, enerjilere bakarsan. Şimdi cevaplar kışta, kışın gelecekler, soğukta hissedersinler. E, şimdi bazıları için evet e, tam olarak cevapları kış mevsiminde alacak olabilirsiniz.
Ee, birçok kişi bundan hoşlanmayacak, <laughs> daha çok var diye ama tabii ki zamansız zamana niyet ederek açılımları yapıyoruz. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda kontrolü bıraktığınızda e, o soğuk enerji de ortadan kalkacak olabilir. Sistem diyor ki güven, bırak akışa, bırak o kış gibi gördüğün şeyler yaza dönebilir. O uzun dediğin zaman hızlı bir şekilde akabilir. E, o yüzden burada daha çok kontrolcülüğü bırakmanız gerekiyor. Bastırdığınız duygulara, yansımalarınıza e, bakmanız çok çok kıymetli. Ailenizin içerisinde böyle durumlar var mı? Reddedilmiş, kabul edilmemiş, işte ülkesi, dili, dini, işte bilmem neyi neyse artık. Bunlar da çok o kadar saçma geliyor ki. Ee, ama yani e, bazı şeylerde tabii ki bu toplumda, yani bu toplum değil, tüm toplumlarda görülebilecek bazı durumlar var. Bunlara bakmak çok çok kıymetli. Ee, burada çözülmesi gereken bir enerji olabilir. Ee, bir sevgi akışı tıkanmış olabilir, kesilmiş olabilir. O alanı toparlamak gerekebilir. Ee, burada daha çok bastırılmış şeyleri görmek çok kıymetli. Ee, bunun dışında şimdi ruh ikizi, e, uyumluluk arkadaşlıktan, en iyi hayat arkadaşından bahseder. Şimdi bastırmış olduğunuz duyguları fark ettiğinizde, gördüğünüzde, neden sizden kaçan kişileri hayatınıza çektiğinizde, gördüğünüzde, gerçekten sizinle uyumlu olan, orayı şifalandırdığınızda uyumlu olan, size iyi gelecek kişileri hayatınıza çekebilirsiniz. Lütfen bunu unutmayın. İlişkide kimle, nasıl biriyle olduğunuzun önemi yok. Siz bu ilişkinin içerisinde ne hissediyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz? Size ne anlatılmaya çalışılıyor? Bunlara bakın. Bunları gördüğünüzde ve e, o alanı şifalandırabilmek adına adımlar attığınızda her şey kolaylıkla açılacaktır, emin olun. Yaydığım iyi enerji sayesinde çevreme hep iyi insanları çekiyorum. Hayatıma ruhumu besleyen insanları alıyorum diyebilirsiniz. Şimdi bakalım bugün hangi çakranın dengelenmeye ihtiyacı var? Solar plexus geldi. Günün enerjisinde evden çıkmadıysanız sarı renkten. Ee, bugüne ben şansa ben de sarı giymişim. O zaman hepimiz için kendine güven, ego konularının e, hakim olduğu bir gün <laughs> olabilir. Mümkün olduğunca sarı renk giymeye ya da işte takınız vesaire böyle sarı e, bulundurmaya çalışırsanız katkısı bol olur. Ya da herhangi bir sarı bir şey, e, obje olabilir. Masanızda, alanınızda bulundurmak katkı sağlayabilir. Kendime güveniyorum. Kolaylıkla kendimi gösteriyorum. Sahneye çıkmaktan zevk alıyorum diyebilirsiniz hayat sahnesine. E, solar plexus çakranın dengelenmesi için de şifa çalışması yapacağım. Yorumlara evet ya da izin veriyorum demeniz yeterli olacak. Bugün biraz fazla konuştum. Affola. E, ama demek ki akması gereken bilgiler varmış. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.